Bugün Avrupa'nın en büyük otuz esnek ambalaj üreticisi arasında yer alan Bak Ambalaj'ın kuruluş öyküsü merhum Enver Bakioğlu'nun kurduğu ve Bakioğlu Holding'in ilk grup şirketi olan Bak Ambalaj'ın baskılı ve baskısız kağıt torba üretimiyle bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İzmir'in Kahramanlar semtinde faaliyete geçmesiyle başlamıştır. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kağıt ambalaja ilaveten o günün şartlarının en yenilikçi ürünü olan polietilen film üretimi için polietilen film ekstrüzyon hattı yatırımı yapılmış ve ürün yelpazesi dipli kağıt torba, flexo baskılı ve baskısız polietilen filmden mamul, gıda, deterjan ve konfeksiyon ambalajları üretimiyle genişletilmiştir. bin dokuz yüz seksen dört yılında Tiefdruck baskı tekniğine geçiş ile gıda sektöründe otomatik paketlemeye uygun, yüksek kaliteli, baskılı, esnek ambalaj üretimi ağırlık kazanmıştır. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Türkiye'nin en büyük ve en modern sanayi bölgelerinden biri olan İzmir Atatürk Organize Sanayi Bölgesi'nde yirmi iki bin metrekarelik bir alanda yeni üretim tesislerinin inşası ile makine parkının yenilenmesi ve genişletilmesine yönelik büyük bir yatırım programı kapsamında yeni bir polietilen ekstrüzyon hattı ile iki adet geniş enli yedi renkli rotogravür baskı hattı devreye alınarak sektörünün lideri olma yolunda önemli adımlar atılmıştır. Kurulduğu ilk günden itibaren değişen tüketici tercihlerini ve teknolojik gelişmeleri yakinen takip eden şirketimiz, her yıl tesislere yeni yatırımlar eklemiş, üretim ve satış sürecindeki artan ivmeye paralel olarak bin dokuz yüz doksan sekiz yılında üretiminin yüzde yirmi beşini ihraç eder hale gelmiştir. Faaliyet gösterdiği sektörlerde çeşitlenmeye giden Bak Ambalaj, aynı yıl ekmek ambalaj tesisini devreye almıştır. bin dokuz yüz doksan sekiz yılındaki bu ticari gelişmelerin devamında şirketimiz yine aynı yıl halka arz edilmiştir. Ve o günden bugüne yaklaşık yirmi beş yıldır Borsa İstanbul'da işlem gören şirketler arasında yer almaktadır. Bak Ambalaj olarak bin dokuz yüz yetmiş üç yılından bu yana tesis ettiğimiz güvene, Hem müşterilerimiz hem diğer tüm paydaşlarımız nezdinde Borsa İstanbul'un sağladığı katkı bizler için çok kıymetlidir. Bugün itibariyle şirketimizin yüzde altmış iki nokta altmış altı oranında payı Bakioğlu Holding Anonim Şirketi'ne, yüzde on altı nokta sıfır bir oranında payı Cem Bakioğlu'na, kalan yirmi bir nokta otuz üç oranında payı ise diğer şahıslara aittir. BakAmbalaj olarak hissedarlarımız ile eşitlik, doğruluk, tarafsızlık ve zamanlama prensipleri çerçevesinde şeffaf ve yakın bir iletişim içerisinde bulunmaktayız. En büyük amacımız şirket faaliyetlerini en iyi şekilde yöneterek yatırımcılarımızın kendini güvende hissetmesini sağlamaktır. Mevcut durumda düzenli kar dağıtımları, geri alım programları ve bedelsiz sermaye artışı gibi süreçlerle bu amacımızı desteklemekteyiz. iki bin yirmi iki yılında yeni yatırımlarımızın da devreye alınması ile birlikte satış tonajımızı iki bin yirmi bir yılına göre yaklaşık yüzde on beş arttırarak yirmi dört bin altı yüz elli ton seviyelerine ulaşırken ciromuz bir nokta dokuz milyar T L, brüt kar marjımız üç yüz dört nokta bir milyon T L, net dönem karımız yüz altmış iki nokta yedi milyon T L olarak gerçekleşmiştir. Piyasa koşullarına karşı aldığı hızlı aksiyon ve proaktif yönetim yaklaşımıyla iki bin yirmi iki yılını tatminkar bir büyümeyle tamamlamıştır. Kurlardaki dalgalanma karşısında döviz pozisyonumuzu koruyarak jeopolitik risklere karşı birçok ülkeye yayılmış güçlü müşteri ve tedarikçi portföyünü zamanında çeşitlendirerek güçlü bir konumda yer almıştır. Bakioğlu Holding iştiraki olan şirketimizin sürdürülebilirlik anlayışının temelinde insana, çevreye, işine ve topluma verdiği değerler yer alır. Stratejik büyüme planlarımız ve hedeflerimizi oluştururken bu prensipleriyle hareket etmek tüm çalışanlarımıza yayılmış temel ilkelerimizdir. Büyüme hedeflerimiz doğrultusunda yakın zamanda Bakioğlu Holding garantörlüğünde diğer ambalaj grubu şirketlerimizin de yer aldığı bir sendikasyon kredisi kullanarak kısa ve orta vadeli yatırımlarımızın finansmanı için önemli adımlar atmış bulunuyoruz. Bugüne geldiğimizde BakAmbalaj, İzmir Çiğli Atatürk Organize Sanayi Bölgesi'nde toplam altmış bin metrekareye kurulu dört ayrı tesisinde yedi yüz elliye ulaşan insan değeriyle yirmi sekiz bin ton kurulu kapasitesinin yaklaşık yüzde yetmişini dört kıtada elliden fazla ülkeye ihraç etmektedir. Global esnek ambalaj pazar büyüklüğü iki bin yirmi bir yılı verilerine göre takriben yüz beş milyar dolar büyüklüğüne ulaşmış durumda. Bu pazarın en büyük iki pay sahibi yüzde yirmi sekizerlik oranlarla Amerika ve Asya'dır.
Avrupa esnek ambalaj pazar büyüklüğü ise yüzde on yedilik oranla takriben on beş buçuk milyar euro değerindedir. Tonaj bazında Avrupa yıllık birleşik büyüme oranı ise yüzde bir buçuk seviyesindedir. Türkiye'nin de hesaplara dahil olduğu geniş Avrupa bölgesinde farklı ölçeklerde yedi yüz adet meslektaşımız bulunmakla birlikte toplam talebin yüzde yetmiş beşini takriben en büyük otuz üretici gerçekleştirmektedir. Avrupa'nın en büyük otuz üreticisi arasında gururla yerini alan Bak Ambalaj, sürekli yeni teknolojilere yatırım yaparak sektöründeki bilirkişi rolünü güçlendirmekte, ülke istihdamına ve ekonomisine sağladığı katkılarla uzun yıllardır aralıksız I S O en büyük beş yüz, E P S O ilk yüz sanayi kuruluşu gibi önemli listelerde bulunmaktadır. Yaklaşık yedi yüz elli insan değerimiz ile müşterilerimize verdiğimiz hizmette ve toplumsal açıdan yarattığımız katma değerde sürdürülebilirlik ve çevre bilincini öncü değerler olarak odağımıza alıyoruz. Bu kapsamda oluşturduğumuz politikalarımız ile her iki alanda da önemli adımlar atıyoruz. Bununla birlikte ambalaj sürdürülebilir bir ekonomik değerdir felsefesiyle geleceği düşünüyoruz ve sürdürülebilirliği işimizin odak noktasına alarak ürünlerimize yüzde yüz geri dönüştürülebilir ve mono yapılar olarak tasarlıyor ve müşterilerimizi yönlendiriyoruz. Bak Ambalaj çevre politikasının temel amacı çevre korumadır. Dolayısıyla tüm süreçlerimizde Avrupa Birliği Yeşil Mütabakatına ve döngüsel ekonomi planına hizalanıyoruz. iki bin on sekiz yılında iki üretim tesisimizde devreye aldığımız solvent geri kazanım tesislerimizde yıllık dört bin ton solventin, dört bin ton hem atmosfere atılımının önüne geçiyor, hem geri kazanıyor, üretimimizde kullanıyor, hem de bu miktarda solventi ithal etmeyerek ülke ekonomisine ve cari açığın azaltılmasına katkı sağlıyoruz. I R E C International Renewable Energy sertifikasyonumuz ile Bak Ambalaj tesislerinin tamamında tüketilen elektrik enerjisinin yüzde yüzünü yenilenebilir enerji kaynaklarından sağlıyoruz. Bak Ambalaj Reborn ürün ailesi ile birden fazla sürdürülebilirlik seçeneği geliştirmek üzere azalt, dönüştür, yeniden kullan yaklaşımı ile müşterilerimizin gerçek ihtiyaçlarını sorgulayarak daha sürdürülebilir ambalaj çözümlerini sektörünün Türkiye'de bakanlık onaylı ilk Ar-Ge merkezi olan Bak Ambalaj Ar-Ge Merkezi çatısı altında geliştiriyoruz. Tüm bunların yanı sıra Türkiye'den ilk paydaşın Bak Ambalaj olduğu döngüsel ekonomide esnek ambalajın performansını arttırmak için Tüm değer zincirini temsil eden bir Avrupa Şirketler ve Dernekleri Konsorsiyumu'nun ortak girişimi olan C-Flex paydaşlığı ile döngüsel ekonomiye katkı sağlayacak girişimlerde bulunmak için gerek ürün, gerek üretim süreçleri boyutunda katkı sağlıyoruz. Sürekli yatırım ve gelişimle yer aldığı tüm faaliyet alanlarında en iyiye ulaşarak ülkesine değer katan bir şirket olarak ülkemizin ve Avrupa'nın lider esnek ambalaj üreticilerinden biri olma hedefiyle ilerliyor. Kuruluşumuzdan bu yana insan değerini odağımıza alarak çevreye duyarlı, sürdürülebilirlik stratejimizle uyumlu biçimde yatırımlarımıza devam ediyoruz. Bu sene büyük bir coşku ile kuruluşumuzun ellinci yılını kutluyor. yüzde yüz ulusal sermayeli aile şirketi yapımızla elli yıllık birikimimizin gücü, kurumsal değerlerimizin ışığı, sürdürülebilir ve karlı büyüme yaklaşımımızla insan değerlerimizi mevcudiyetimizle eşdeğer tutarak hedeflerimiz doğrultusunda geleceğe emin adımlarla ilerliyoruz.